Oğlum bu nasıl bir oyun?
Geldiği zaman ne yapıyoruz? Orman geçmeye karar verdim. Bilginiz olsun.
Kanka aşağılık bir adamsın ya. T R Diamond Elo. Hmm. Aha, T R Diamond Elo rezaleti kardeşim. Kanka biz hangi Elo'dayız lan bunda? Kanka T R Diamond'ı bronza dönüştürdük.
Ormanı elde ettim.
Evet, T R Diamond Elo. Hmm. Ya şu. <laughs> Burada gel falan diyor. Aynısını yapardım adamı yaptığını. Gerçi adama dokunan yok ki. Asıl trollemesi gereken kişi Fiora. <laughs> T R özet harbiden T R özet oldu. <laughs> Minyona vurdum bir tane. Adamın manası yok inşallah. Yetişmezse manası. Uf, shutdown. Ama middeki farmı da alacağız artık. İki kat kasılacağız. Bunu avantajımıza çevirelim. Enayi Yasuo. Buna vur. Tamam. Tamam tamam öleyim, sıkıntı yok. Free, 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 free. Kaçıyor. Totemledi. Yukarıyı totemledi. Aferin evladım. Yukarıyı totemle sonra takıl sen. E'si gelecek. Oh tamam. Kasını aldık. Bariyerini de aldık. Her şeyini aldık. Bu maçı kazanırsak artık bu üst seviye yani, anladın mı? Bunun daha üstü yok. Aha gel gel. Vur o kuleye. At E'ni şimdi, ulti atacağım. Onunu. Oho, bir ve bir. Mid'den kasılıyorum abi. Geliyorum. Geliyorum. Geliyorum.
Ultisi de yok şeyin. Uf, bunu da aldım. Taşır mıyız lan? Tuşla. Çık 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 çık. İtemim yok. Girme.
Ben taşıyorum la.
Konumunda oynamayı reddetmedim ki oğlum. Ben ormanım zaten. Oğlum ultiyi basamıyorum ikidir. Geber! Vel'Koz var ya, kuduruyor şu an. Vel'Koz sıfır versus bir kaybediyor. Uy uy. Ananı, onu alırım dedim ya. Neyse. Kes Nautu. Nautilus'un alması hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Orada Nocturne'u kestik. Nasıl kestim? Klonu uzaktan getirdim. Yanıma çektim Nocturne'u. Klonu fokuslandı. Klonu hasarını yedi üstüne. W'nun korkutmasını yedi. Ignite'ımla beraber adamı kestim çok rahat bir şekilde. Challenge. Asıl challenge budur aga. Bunu Diamond Elo'da yaptığın zaman tam bir challenge oluyor. Gir oraya. Aslanım benim. Helal lan Yasuo'cum. Nocturne hadi yavrum. İstersin onu yavrum. Demedi. Eee. Vel'Koz kudurmuş. Bota gidelim. Oğlum geliyorum be. Dayan be. Totemliyor. Totemle değil. Yo. Shutdown yine shutdown bak. Geride olmanın en zevkli yanı budur. Oho, bundan da shutdown. Adamın E'sini direkt klona attırıyorum. Sonra kesiyorum. Çok basit.
Ormana geçmedim kardeşim.
Hmm, bu oyunu yine de kaybedeceğiz arkadaşlar. Şansımız yok yani. Bu oyunun şansımız sıfır. Şunu bir alalım. Çalıda inşallah pusup beni kesmeye hazır olan insanlar yoktur. Bot benimle oyna. Geleceğim.
Yasuo böyle konuştuğu için K D A'sına baktım. K D A'sı ona on yani. Öldüğü kadar öldürmüş sadece.
Ona bir şey yapamayacağız. Göz totemle. Atlıyormuş gibi yaptım. O an yine öyle buraya atlasın diye. Sonra şunu şöyle yaptım. Önden bunu koydum. Adam sıçrası varmış. Sıçrasını attı. Aa yine kestik mi lan? Hızlı aldı. Bayağı hızlı aldı hem de.
Hadi. Uhu. Canım yok kanka. Canım yok. Ejderi alırdım da canım yok. Hadi. Öleceğim ama. Agalar erkenden benden önce vursanıza be. <laughs> Oynamaya başladı köpek bak benim kastımı görünce. Ama oynayamıyor işte. Bundan sonra bir tane yoğum alacağım. Normalde yapmam. Ama hareket hızı lazım. Totemli değilse öldü bu adam. Totemli. <laughs> Adam düşünüyor oğlum geldi mi? Artık ensesinden kalkmadığımız için. Şimdi biraz tanklaşmamız lazım. Biraz, birazcık. Hadi yetişmem lazım. Öldüm. Öldüm. Yetişemediğim için öldüm. Oh, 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 oh. Şuna vur, şuna vur. Helal kardeşime. Saldırın lan. Kazanacağız lan. <laughs> Yersen. Nexus kalmadı amına. Aha. Uhu. Yasuo'ya bak. O yalın yarıyor. Paralar gelsin paralar. Bunu çalalım. Enayi. Ha, görünüyoruz şu an. Şu kalkanı isteyeceğim. Lazım. Öldüm, öldüm. Hiç şansım yok. Şansım varmış. Ama şu adam bitirecek oyunu. Vur şuna. Ben bile vurdum. Alın onu. Güzel. Ben zaten kill alabiliyorum. Şimdi diyeceksiniz ki sen trollemeseydin böyle olmayacaktı. Şöyle olmayacaktı. Şu adam yüz farm yapan dak- yirmi dakikada sence ormanda iyi oynayabilir miydi? Böyle oynayabilir miydi? Sanmıyorum kardeşim. Ne oldu? Yine kaybettik gerçi. Bu oyunun kaybedilmesi gerekiyordu. Oo, oo. Olmaz. Ultisi orada pusmuş. Gel lan köpek. Ne oldu? Önüne atınca onu tutarsın. Başını tut. Vurup geri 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 geri. Yasuo yarıyor ha. Bunu çalarsak kazanabiliriz. Çalıp ölmezsek yani. Abi adam ulti attı. Beyni var.
Aa. Baronu da aldım, adamı da aldım ama daha ne yapabilirim ki? Tutar mısınız lan? Tutarlarsa win. Tut. Tut. Baron bizde. Nocturne'u da çıkardım. Daha ne yapabilirim kardeşim? Hadi hadi hadi. Ta- tutun. Nautilus döndü. Aa, Morda da döndü. Tutma şansları çoğaldı o zaman. <laughs> Oğlum nasıl da dileniyorsunuz şu oyun. Yazıklar. Evet, biraz tanklaşmamız lazım. Karabalta alabiliriz. Hadi be. Yora yarıyor. Yar şuraya. <laughs> Ne kadar zor bir oyun. Morda yok ortalıkta. Ha tamam. Göründü. Sıkıntı yok.
Tutarsınız lan, tamam. Kaç kişi gitti. <laughs> Onu tut. Ah, Allah cezanızı versin.
Vel'Koz'u çıkardık. Sıçrasını da aldık Nautilus'un. O da güzel. Öz, güzel bir gelişme baya. Yasuo da kazanmayı deniyor. Shaco'yu çekmen lazım. <laughs> Oldan yazıyor. <laughs> Beni çekemez ki oğlum. Kutu koyuyorum önüme. Ya da kulağına çıkarıyorum. Bir şey yapıyorum. Bekle, şunu alalım. Red'le beraber savaşalım. Adamın red'ini al abi. Red avantajımız olsun. Her türlü avantajı açız şu an. Hmm, kalkan olmasa sıkıntı yaşıyorduk. Oo, klon. Oho, hepsi bana hücum ediyor. Nasıl kastıysak. Can doldurabilirsem şuradan doldurayım. Bez atamayız. Bakın savaşıyor. Kazanacağız hadi. Çık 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 çık. Açıl açıl. Açılmadı. Nocturne ultisi yok ama. Gelmez herhalde değil mi bu kadar kısa sürede? Bunu al çık al çık al çık al çık. Tamam çık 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 çık. Baron alacağız. Baron alacağız. Elini görebiliyorum şu an kutu sayesinde. Hadi hadi hadi. Tam tryhard işte bak. Base unutma. Dikkat et. Şu pusuyor.
Bak bak. Görüş görüş lan, görüş at. Okuyacağım kuşunuza, kuş alıyor adam ya. Girmiyor, tamam. Girmemiş. Lane it, lane it, lane it. Her yere kutu, her yere kutu. Caitlyn'i çıkarırdım ama ölürdüm ya. Yasuo güzel pushluyor bu arada. Ne yalan söyleyeyim. Evet. Anlıyorum. Anlıyorum kardeşim. Baron girmeliydik orada. Orada baron girmeliydik. Hepsi Yasuo'ya dönünce. Gel şuraya, gel şuraya. Çabuk. Bas. Her şeyi. Ölmezlerse satış yok. Ölme. Harbi satışı kes.
Sattık. Vallahi sattık.
Girsek alırmışız ha. Pardon beyler. Neyse. Morde'yi kesti en azından. Harbi alırmış. Ben de şaşırdım. Oğlum bu nasıl bir oyun? Ah. Aldık bunu. beş ve beş son fight. Al onu. Kas kardeşim.
Yasuo'ya bir şeyler salıyoruz bak. İlişkimiz gelişti.
Jungle farkı bu kadar mı olur be? Görüş var mı şu an? Bence yoktur ya, öyle sallıyor skill adam. Çok iyi. Güzel deneme. Tamam. Gelene kadar inhibitörü açarız ki. Ne yaptı bu? Hadi. Çok vuruyor. Çok vuruyor. Oraya kadar girmemen. Aa! Girmemeliydin kanka o kadar ya. Aa, sattım. Yo. Karabaltamız bitsin, hem tank olacağız hem artık şu zırhı deleceğiz. Mahvolmuşla beraber iyi iş yapıyoruz. Late'de Shaco düşüyor ki düşmeye başladım zaten, fark ettiyseniz öyle bir sıkıntı var. Hadi kazanacağız lan.
Dur öyle yazmayayım, Yasuo troller. Kesin troller. Kendimden biliyorum.
Kazanacağıma inandım ya şu an. Tam trolleme vakti, anladın mı? Oo, oo. Zorlama. Kanka ya. Vallahi tilt oldum ha bak. Bu, bu tilt etti. İnanmıştım kazanacağımıza, şu yaptığına bak. Bir yandan Nocturne ultisi yiyebilirler ya, yakın olmam lazım. Her yeri pushluyoruz. Takım ölmez inşallah o sırada. Şu an pushlamaya devam ki. Ben kaçarım biri bana gelirse.
Geldi. Kaç. Kaç. Daha kalkanım var. Hayırdır lan? Ruhu alalım. Ruhu alalım. Hareket hızı. Önemli. Shaco en güzel giden ruhlardan birisi. Şöyle. Aha. Aha, satış geldi adamlardan. Anan. Caitlyn öldü. Al, bitir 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 bitir. Aa, kazandık. Çerez, mayonez. Aa. Beyler, T R Diamond Elo.
T R serverı rezaleti adlı çalışmamızın sonuna geldik.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.